E, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, dikdörtgen prizma çizeceğim. Sesli anlatımını çizeceğim. Daha önce çizmiştim. E, burada sesli anlatarak çizeceğim. E, burada dikdörtgenin biliyorsunuz iki uzun iki kısa kenarı var ve bu kenarlar uzun, iki uzun kenar birbirine eşit, iki kısa kenar da birbirine eşit e, uzunlukta. Nasıl olduğunu hemen göstereyim. Şimdi ben buradan çizeceğim bir tane dikdörtgen. Ben dikdörtgenimi on iki santim çizmek istiyorum. Yani bir uzun uzun kısmını on iki santim olsun istiyorum. Uzun kısmı on iki santim oldu. Kısa kısmı da beş santim olsun istiyorum. Bunu tam, tamamlamam lazım. Eşit uzunlukta dedik. Uzunla uzun eşit olacak. Burayı da on iki santim yapıyorum. Ve kısayla da kısa olacak. Burası da beş santim. Evet. Şimdi burada önemli detay şu. Ben bunun aynısından bir tane de hemen arkasına çizeceğim. Sanki böyle bilgisayarda bunu böyle kopyala yapıştırmış, yapıştır gibi. Kareli defterde bunu çok daha kolay çizersiniz. Bir tane buraya birkaç kare atlatıp arkaya da benzerini çizebilirsiniz. Hemen şöyle şuraya yapmak istiyorum. Biraz sağa doğru, sağ üstüne doğru varsayabiliriz. Burayı da yapıyorum. Aynısından yine on iki santim olacak. Ve yine bu yükseklik beş santim olacak. Yani bunun aynısı olduğu için siz istediğiniz ölçüleri karar verebilirsiniz. Sadece uzaklıklar, yükseklikler eşit olsun. Dikdörtgen mantığından uzaklaşmasın. Artık neredeyse bitti. Burada artık boş alanları birleştireceğiz. Yani burayla burayı birleştireceğiz. Cetvelle kullanabilirsiniz, elle de yapabilirsiniz. Burayla burayı birleştireceğiz. Burayı birleştireceğiz. Burayı birleştireceğiz. Bitti. İşte bu kadar. E, buradaki detay uzun. Buralar birbirine eşit. Buralar birbirine eşit. Buralar birbirine eşit. Buralar birbirine eşit. on ikiye beş santim. Burası da buraya eşit aslında. Burası da buraya eşit ama bunların ölçüsünü bilmiyoruz. Ölçerek hesaplayarak yapmadık. Ama bunların uzunluğu da birbirine eşit uzunlukta. İyi seyirler, kolay gelsin. Görüşmek üzere.